Merhabalar, mutfağım ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastane usulü şekerpare tarifi paylaşacağım. Yapıp ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İlk olarak hamurunu yapmakla başlıyorum. Şimdi 250 gram tereyağımı aldım. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı pudra şekeri, 2 tane yumurta, 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi, 2 yemek kaşığı irmik, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket de şekerli vanilin ilave ediyorum. Ve önce bunları elimle güzelce karıştırıyorum. Şimdi ununu ilave edeceğim. Toplamda 4,5-5 su bardağına yakın un kullandım. Bu arada malzeme listesini açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi unumu da azar azar ilave ederek hamurumu güzelce yoğuruyorum. Hamurumuz çok fazla sert olmaması gerekiyor. Bu tür şerbetli tatlılarda hamurunuz çok sert olursa şerbetini çekmez. Şimdi hamurumdan şöyle ceviz büyüklüğünde parça kopartıyorum ve elimle oval şekil veriyorum. Şöyle iki ucunu sivri olacak şekilde yaptım. Hafif de üstüne bastırıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumun hepsini bu şekilde yaptım. Şimdi hazırladığım tatlının üzerine bir tane yumurta sarısı sürüyorum. Ben yumurta sarısını ayrıyeten bir tane yumurta sarısı olarak kullandım. Siz eğer isterseniz içine koyacağınız iki tane yumurtanın bir tanesinin sarısını ayırabilirsiniz. Şimdi yumurta sarısını da sürdükten sonra şöyle çatalla çok fazla bastırmadan böyle şekiller veriyorum. Önceden ısıtılmış 190 derece fırında pişireceğim tatlımı.
Şimdi tatlımız pişerken şerbetini yapalım. Gördüğünüz gibi şekerin üzerine suyumu da ilave ediyorum. 4 su bardağı şeker, 5 su bardağı da su kullandım. Ocağıma alıyorum ve kaynadıktan sonra içerisine bir dilim de limon atıyorum ve 10 dakika kaynatıyoruz orta ateşte. Şimdi gördüğünüz gibi bakın şerbetim artık hazır oldu. Tatlım da pişti. Şimdi tatlımız soğuk, ben şerbeti sıcak şekilde yaptım. Dilerseniz tam tersini de yapabilirsiniz. Yani tatlınız sıcak, şerbet soğuk da olabilir. Ama birinin soğuk birinin sıcak olması gerekiyor. Bu şekilde serpiyorum ve 2-3 saat kadar da dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi tatlım şerbetini gayet güzel çekti. Şimdi üzerine ben antep fıstığıyla süslüyorum. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hindistan ceviziyle de süsleyebilirsiniz ya da sade de bırakabilirsiniz. Şimdi size bir tanesinin içini göstereceğim. Gerçekten çok güzel oldu. Yumuşacık, şerbetini tam çekti. Bu ölçülerle benim yaptığım gibi aynısını uygularsanız tatlarınız çok güzel olur. Şimdi videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açarak da verdiğim tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.